Merhaba teknik video izleyicileri ve takipçileri. Bugün çay potunun anahtarını değiştireceğiz. Nasıl bağlantısı hakkında, bağlanacağı hakkında bilgi amaçlı bir video çekeceğim. Dört bacaklı bir anahtar, ışıklı anahtar. Şu iki tane uç kablodan gelen, fişten gelen uçlar. Üstteki, yani anahtarı karşımıza aldığımızda üstteki uçlar faz, nötr giriş uçları. Bu şekilde. Faz giriyor, faz alttan çıkıyor. Nötr giriyor, nötr alttan çıkıyor. Buradan da şu uçlar devreye bağlanıyor. Rezistansa bağlanıyor. Yani termostat üzerinden ya da direkt rezistansa bağlantısı yapılıyor. Hemen açıp gösterelim. Kapalı konumda şu an. Sigortamız atmış. Kapalı konumda, açık konumda. Şu an sadece iki tane uç bağladım. Üstteki uçlar giriş uçları faz nötr, alttaki uçlar da çıkış uçları. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.